Selçuk ve Acer aileleri adına nikah merasimine hoş geldiniz. Antakya Belediye Başkanlığımıza evlenmek üzere müracaat etmiş bulunmaktasınız. Yapılan inceleme neticesinde çiftlerimizin evlenmelerinde herhangi bir sakınca bulunmadığı tespit edilmiştir. Gelin hanım, adınız, soyadınız, anne adınız, baba adınız.
Saniye Selçuk, Ülkü Mehmet.
Damat beye soruyoruz. Adınız, soyadınız, anne adınız, baba adınız.
Muhammet Acer, Gürsel Gülseren.
Muhammet Acer Beyefendi'yi hiçbir baskı altında kalmadan kendi öz iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Teşekkür ederiz gelin hanıma. Saniye Selçuk hanımefendiyi hiçbir baskı altında kalmadan kendi öz iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Damat Bey'e teşekkür ediyorum. Çok değerli valim, sayın milletvekillerim, il başkanımız, sizler de bu evliliğe şahitlik ediyor musunuz efendim?
Ediyoruz. Ediyoruz. Allah hayırlı olsun.
Tüm davetler ve şahitler huzurunda ben de sizleri Türk Medeni Kanunu ve Antakya Belediye Başkanımız Sayın İzzettin Yılmaz Bey'in bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun, tebrik ediyorum.
Nikahları Muhammed, Saniye. Allah mübarek etsin. Muhammed'le Saniye'nin nikah merasimine şahitlik ettik. Rabbim mübarek etsin. Hem bu dünyada hem o bir dünyada inşallah birlikte olursunuz. Biz resmi şahitlik yaptık. Sizler de fahri şahitlik yaptınız. Yeni bir yola çıkıyorsunuz. Saniye bizim için çok özel birisi. Bir şehit kızı. Muhammed de yine çok değerli bir kardeşimiz. İkisinin bir araya gelmiş olması gerçekten bizi çok mutlu etti. Yeni evlatlarla, çok evlatlarla, memlekete, millete, devlete hizmet edecek evlatlarla bu ülkeyi de şenlendirirsiniz. Evet.
İtaat rahatır. İtaat rahatır.
Tabii. <laughs>